Kadar. Taşlar çok kalın. Her şey işte. Tabii. Yani bu kadar kalın olması da geldiğiniz zaman pazartesi yaptığınız zaman bir defalar var yani. İki defa şimdi üç defa. Bizim fiyatların orada taşları üstüne koymuştuk ya.
Monteyle uğraşmayalım.
Bir temizleyin.
Yükseltileri de kaldıralım toprağı diyorsunuz.
He? Yani şu içerideki toprağı kaldır.
Tamam. Tamam hocam. Orayı bir düzlem elle de.
O kenardaki toprakları da al. Ondan sonra devam edelim. Yol boyu devam edelim. Orada da mı şu an bir tane? Evet, burası böyle olmuş ama bak hani.
Burada biraz ovalik sanki.
Evet yani. Evet ama yine de var. Şuraya değil mi?
Evet, burada da amanın yanında.
Buraya gelmesi lazım değil mi? Demek ki 4 tane. Bunun karşısı burada da var. Özellikle kentin kuzeyindeki surların restorasyonu için hazırlıklar yaptık. Yaz ayında da arazideki çalışmalar başladı. Antik kentte aslında 3 farklı alanda çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi uzun yıldan beri kazdığımız ve çok fazla mekandan meydana gelen Xenodohin ya da Han diyebileceğimiz Bizans çağına ait bir yapıdan söz ediyoruz. Ve bu yapının gerçekten bugüne kadar 14 odasını kazdık ama hala kazılması gereken daha fazla sayıda odalar var. Bu yılda bu kompleks yapının bir odasında çalışmaya başladık. İkinci çalışma alanımız kentin eğitim kurumları arasında yer alan ve oldukça iyi korunmuş Helenistik çağ gimnazyum yani lisesi diyebileceğimiz yapıda çalışmalara devam ediyoruz. Geçen yıllarda bu yapı içinde Bizans çağına ait konutları da kazılar yapmıştık. Bu yılda ise gimnazyumda Roma döneminde eklenti olarak yapılan sarnıç ve olasılıkla onun önündeki çeşme yapısında kazıları devam ettirmek istiyoruz. Agora'nın doğu kenarında yer alan hemen meclis binasının arkasındaki bir kalıntı vardı. Uzun yıllardan beri bunun işlevi bilinmiyordu. Geçen yıl bu yapıda çalışmalar başladı. Bu yıl halen devam ediyor. İlk tespitlerimize göre aslında bu yani milattan sonra 2. yüzyılda inşa edilmiş aslında görkemli bir nimfiyon ya da bir çeşme yapısı olduğunu öğrendik. Bu bizim açımızdan önemli çünkü biz Assos'ta çok sayıda sarnıçları biliyoruz. Ancak bir nimfiyon dediğimiz ya da bir çeşme yapısını, anıtsal bir çeşme yapısını ilk defa rastlıyoruz. O açıdan kent mimarisi açısından oldukça önemli yapı olduğunu söyleyebiliriz.
Arazi dışında da yine kazı evinde bulunan eserlerin istatistikleri, çizimleri ve restorasyon çalışmaları halen devam etmekte. Yani milattan önce 2. yüzyıl olduğuna göre 2200 yıl öncesinde yapılmış bir çeşme. Yaklaşık 2200 yıl öncesinde inşa edilmiş bir çeşmeden söz ediyoruz. Çeşmeler önce arkasında bir su deposu, haznesi oluyor. Onun önünde de genellikle sütunlu girişleri olan yapılar aslında. Yani ön cepheleri adeta bir tapınak şeklinde şekillendirilmiş yapılardan. Zaten orada da gördüğünüz gibi de sütunların bir kısmı yok olmuş ama ilk korunmuş olan kaide ve sütunlar mermerden ve çok özgün profillere sahip olduğunda görmekteyiz. Ama Bizans döneminde olasılıkla bu yapının da ciddi bir şekilde tahrip edildiğini biliyoruz. Ama buna rağmen belki kazı tamamlandıktan sonra en azından mevcut olan parçaları yeniden ayağa kaldırıp çeşmenin önündeki durumu ya da görünümü biraz daha ziyaretçilerin algılamasını sağlayabiliriz.